Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün inanılmaz lezzetli ve bir o kadar ekonomik ve bereketli harika bir yemek tarifiyle yine karşınızdayım. Daha önce biliyorsunuz kabak kabuklarından Endülüs mutfağına ait harika bir yemek yapmıştık. Kaşkalikas. Gerçekten çok lezzetliydi. Ve içlerinden de yine onlara ait harika bir yemek tarifi yapacağımı söylemiştim. Evet, işte o güzel yemek tarifi cuartos de calabaza. Muhteşem bir yemek. Aslında adının afilli olduğuna bakmayın. Bizim kabak çintmeye çok benziyor. Ne yapıyoruz? Zaten kabuklarını soymuştuk. Şimdi kabaklarımızı dörde bölüyoruz. Dörde böldüğümüz kabakları şöyle zar büyüklüğünde doğruyoruz. Kabakları güzel küp küp doğradım. Ben dört tane kabaktan yapıyorum. İstediğiniz ölçülerde arttırabilirsiniz. Dediğim gibi çok bereketli ve ekonomik bir yemek. Neyi var? Domates var. Domates salçası var. Biraz sarımsak var ve azıcık da dereotu var. Şöyle sarımsakları da iri iri doğruyorum. Şimdi pişireceğiz. Biraz zeytinyağı alıyorum. Şöyle zeytinyağını koyuyorum. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar. Ve dört kabağa üç tane orta boy domates. Sadece domates salçasıyla da yapabilirsiniz. Domates püresi de olur. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da domates salçası. Biraz tuz. Biraz da şeker. iki üç diş de sarımsak. Kabaklarını da ilave ediyorum. Pişerken aromasını azıcık versin diye bir tutam dereotu daha sonra üzerine de serpiştireceğiz piştikten sonra. Çok azıcık da su koyuyorum. Kabak suyunu salacağından çok fazla su koymuyorum.
Şimdi birazcık yüksek ateşte, azıcık tıkırdadıktan sonra da kısık ateşte güzel güzel pişireceğim. Cuartos de calabaza pişti. İnanılmaz lezzetli ve muhteşem kokuyor şu an. Tabii ki üstüne servis önerisi yoğurt. Ben şöyle görüntüsü de güzel olsun diye süzme yoğurt kullanıyorum. Biraz da dereotu ve afiyetle yemeğe hazır. Domates sosunda lokum gibi pişmiş kabaklar, böyle bol sarımsaklı, tam bir zeytinyağlı ama bunu sıcak tüketmenizi öneriyorum. Yoğurduyla, dereotuyla çok ama çok lezzetli. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve çok lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.